Merhabalar, Yeni Medya Uygulama Atölyesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Işık.
Ben de Semih. Pixeller Arası serimizin 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün MOBA oyunları ele alacağız.
MOBA tam olarak nedir? Mantığı nasıl işliyor?
Multiplayer Online Battle Arena, yani kısaltması MOBA, takım tabanlı strateji oyun türüdür. Oyuncular bir karakteri kontrol ederek rakip takımın olduğu yere saldırarak onu yok etmeye çalışır.
Oyunlardaki haritalarda genellikle 3 koridor bulunur. Minyon dediğimiz küçük varlıklar dalga dalga gelmeye başlar. Kuleler saldırır. Kısacası taktik ve mekanik üzerine kurulu bir oyun biçimidir.
Peki MOBA türü nasıl ortaya çıktı?
MOBA türünün atası diyebileceğimiz oyun 1998 yılında çıkan StarCraft oyununun bir haritası olan Aeon of Strife'tir.
Evet, oyuncular burada 4 kahramanı kontrol edip yapay zeka dalgalarıyla savaşıyorlardı. O zaman bile yapay zekanın var olduğunu görüyoruz. Ve asıl MOBA oyunları Warcraft 3 zamanında patladı.
O dönemde ne değişti?
Warcraft 3'ün harita editörü sayesinde Defense of Ancients yani Dota doğdu. İlk Dota haritalarından biri olan Eul's Dota, MOBA'nın temellerini attı diyebiliriz.
Peki sonra ne oldu? MOBA türü nasıl popülerleşti?
Dota All Stars geldi ve işler ciddi manada büyüdü.
Evet, Dota IceFrog adlı mühendisin eline geçtikten sonra daha da gelişti ve sonrasında oyun şirketi olan Valve Dota 2'yi piyasaya sürdü.
MOBA dünyasına asıl damga vuran oyun nedir?
Muhtemelen hepimizin hayatında bir kere duyduğu ve benim de severek oynadığım League of Legends, MOBA oyun türüne damgasını vuran oyundur.
Evet, Riot Games 2009'da LoL'ü piyasaya sürdü ve oyun patladı.
Bedava olması, düşük sistem gereksinimleri ve sürekli güncelleme almasıyla devasa bir kitleye ulaştı LoL.
Peki başka popüler MOBA oyunları var mıydı?
Heroes of Newerth gibi oyunlar vardı ama LoL hepsini solladı geçti.
Günümüzde MOBA türü hala popüler mi?
Kesinlikle. Dota 2 ve LoL hala MOBA dünyasının enleri. Ama MOBA türü sadece bilgisayarlarla sınırlı kalmadı tabi. Mobile Legends, LoL Wild Rift, Arena of Valor gibi oyunlar mobil MOBA oyunları piyasasında bayağı popülerler.
Peki MOBA türünün geleceği nasıl olacak?
Bence MOBA türü oyunlar günümüzde mobil tarafa daha eğilimli. Bu böyle devam edecektir. Ve genel olarak MOBA oyunları ulaşabilecekleri son noktayı gördüler. Zaten bilgisayar tarafından LoL ve Dota'ya rakip çıkabilecek bir oyun çıkacağını sanmıyorum. Ama mobil tarafta neler olacağını tahmin edemiyorum. Daha fazla bu tarzda videolardan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olup serimizi takip edebilirsiniz.
O zaman bugünlük bizden bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.